Güveci anlatayım sizlere. Patlıcanlar kuşbaşı doğranır. Bunlar sıvı yağda bir güzel kızartılır. Kızartıldıktan sonra yağları süzülsün diye bir kevgire, büyükçe bir kevgire alınır. Yağ süzülmesine bırakılır. O yağ süzülürken diğer bir tencerenin içine yine kuşbaşı doğranmış etler konur. Etler biraz kavrulur. Kavrulduktan sonra onun üstüne bütün soğanlar, yeşil biberler, doğranmış yeşil biberler ve diş diş bol miktarda sarımsak atılır. Bunlar bir güzel öldürülür. Tabii ki tuzu, karabiberi de ilave edilerek. Bunlar piştikten sonra bu pişen malzeme tencereden güveç kabına konur. Bunun üstüne daha önce kızartılan patlıcanlar ilave edilir. Patlıcanların üstüne de domatesler konur. Domateslerin üstüne bir yahut da 1,5 çorba kaşığı şeker serpilir ve bir limon sıkıldıktan sonra güvecin üstü folyoyla kapatılıp güveç odun fırınına sürülür. Odun fırınında 2 saate kadar yakın için için pişer ve ortaya bu muhteşem lezzetli yemek çıkar.